Bunlar kim?
O asker arkadaşım Necip, o Dicle arkadaş da onun sevgilisi. Mutluluk, aşk işte bu ara bizim işimiz bu yani. Aşk, yuva kurmak, kurdurmak hep bizim olayımız sevgi oldu yine bir süredir. Şş, bana bak.
Ha?
Evlilik yoksa ben de yokum. Hadi bakalım. Hadi.
Siktir git lan. Gerizekalı.
Vay şaka yaptım ama bakıyorum da dünden rahatsın sen de ha.
Kaybol lan.
Şş.
Kaybol bak.
Kızın Sevcan'ı kendime istiyorum.
Oha kanka!
Puh be! Sen busun işte bu.
Bir çırpıda ayrılırken iyiydi Tuğba Hanım.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne var benim hakkım değil mi? Ben de bekarım.
Yakıştı mı sana abi ya?
Tuğba. Nereden geliyorsun?
Sana ne? Niye soruyorsun?
Hiç meraktan hani başka biri falan varsa bilelim diye sordum.
Varsa ne olacak? Adama bir şey mi yapacaksın?
Yo, ne yapacağım ya ben? Bana ne? Mutluluklar eğer başka biri varsa yani.
Siktir git Onur ya.
Hak ettim lan ben bunu. Al. Al lan bana. Aa!